Merhaba arkadaşlar, Taraftarın Sesi Futbol'a hoş geldiniz. Benim adım Güney Soysal ve bu bölümde önümüzdeki sezondan itibaren geçerli olacak yabancı sınırlaması hakkında yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere önümüzdeki sezondan itibaren şu anki kuraldan vazgeçilip sadece sekiz tane yabancı oynatma hakkımız olacak ilk on birde. Ve bu durumdan gerçekten çok dertliyim. Özellikle yurt dışında yaşayan bir Türk futbol sever olarak, Galatasaray taraftarı olarak ve futbol izleyicisi olarak, ama bundan önce de söylediğim gibi ben Galatasaray taraftarı olabilirim. Lakin Türk futbolunun da gelişmesini isteyen birisiyim. Türk futbolunun Avrupa'da, yurt dışında daha başarılı olmasını da isteyen birisiyim. Bu sebepten dolayı bu yeni yabancı kuralına değinmeyi şart olarak gördüm. Açıkçası bu kuralın sebepleri nedir? Yani arkasındaki etkenler nedir? Bir türlü kamuoyuna açıklanmadı. Oldu bittiye getirilmiş bir karar. Özellikle de çok kısa vadede alınmış bir karar. Ve aynı zamanda dikkat ettiğimizde kulüplerimizin de bunu istemediği halde federasyonun bunda diretmesi gerçekten çok endişe verici. Şimdi ben bir futbol sever olarak, yurt dışında yaşayan bir futbol sever olarak özellikle tabii ki çeşitli kıyaslamalar da yapıyorum. Mesela burada bir yayıncı kuruluş var, adı D A Z N. Orada ayda on lira verip istediğim an çıkma imkanım olup Alman Ligi, İtalya Ligi, İspanya Ligi, İngiltere Ligi, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, yani birçok lig ve spor dalı izleme imkanı buluyorum. Sadece on euroya ayda. E şimdi Türkiye'ye baktığımda kalite olarak düşük bir seviyede ve pandemiden dolayı gelişen etkenlerden dolayı önümüzdeki sezon baktığımızda muhtemelen fazla taraftar da olmayacak zaten statlarda veya alınamay-, alınamayabilir. Bunu bilemeyiz, daha etkenlerini tam göremeyeceğiz. Ama ekonomik olarak da düşüşte olan bir futbol endüstrisi Türkiye'deki, yani Türk futboluna nasıl zarar verebilirim diye düşünürsen bunlardan ilki tabii ki yabancı sınırını düşürmek olur. Çünkü baktığımızda zaten yerli futbolcunun az yetişmesi ve yetişen yerli futbolcuların da özellikle üç büyük veya dört büyük kulübün birbiriyle yarışarak, fiyat yükselterek kendi ekonomilerine zarar vermelerini görüyoruz. Geçmişte yaşadık, birçok örnek yaşadık. Yani şimdi isim de verip kimseyi kötülemek istemiyorum ama bu oyuncuların hepsi hepiniz tanıyorsunuz. Birkaçı hala aktif futbolcu üstelik. Ama bu şekilde bu kısıtlamalarla Türk futbolunun ilerleyeceğini düşünmüyorum. Hiçbir zaman da anlamadım. Hatta federasyon bünyesinde çalışan Hamit Altıntop'un bir röportaj dediği gibi kriterlere evet ama kısıtlamalara hayır. Yani kriter koyabilirsiniz mesela belli bir yaş üzeri, belli bir başarısı veya kariyeri olmayan oyuncuyu Oyuncunun alınmamasını kriterler sayesinde engelleyebilirsiniz. Ama sadece komple bir yasak koymak bana çok saçma geliyor ve bunun arkasındaki mantığı ne ekonomik, ne sportif, ne başka bir şekilde açıkçası anlamış değilim. Şimdi şu anki yabancı sınırında baktığımızda, hatta yabancı kural değil, Fatih hocamızın yerli kural dediğinde birçok Türk oyuncusunun yurt dışına gidip tecrübe kazanmasını ve özellikle milli takımında belli bir ivme yakalayıp yükseldiğini görüyoruz. Genç oyuncuların desteğiyle. Ve bu genç oyuncular en az beş, altı, yedi, sekiz, dokuz hatta on yıl bile milli takımı taşıyabilecek ve milli takımın uluslararası seviyede, seviyede de yeniden başarı yakalamasını sağlayabilecek oyuncular. Yani demek istediğim bu yabancı sınırın hiçbir mantığı yok. Ve bir futbol sever olarak benim de yani Türk futboluna yatırım yapmayı, ürün almayı, Lig T V'ye izlemeyi, tüketmeyi hiç ama hiç motive etmiyor yani. Yani ben şimdi Türk futbolunun iki mislinden daha fazla fiyat ödeyip neden izleyeyim, para vereyim? Yani bunun mantığı yok. Sadece fanatik taraftar olduğumuz için veya futbolu sevdiğimiz için izliyoruz ama yani o motivasyon yok ve pek ışık alamıyoruz yani. Türk futbolunun ışık alamıyoruz ve bence bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi de Türk futbolunu yöneten insanlar. Hatta bana kalırsa futbol, yabancı futbolculara değil, yöneticiler bazında yasaklar konmalı, kriterler konmalı. Sadece belli kriterlere uyan insanların Futbol Federasyonu'nda yönetici veya kulüplerde yönetici olması sağlanmalı. Bunlar benim düşüncelerim. Eğer beğendiysen videomu like atmayı, yorum atmayı veya abone olmayı unutma ve kendi düşüncelerini de yorumlar altına yazmayı unutma. Sevgilerle.